Merhabalar. Ben Özel Dünya Eğitim Kurumları Türkçe Öğretmeni Derya Hoşgören. Evde kalma sürecimizin birazcık daha uzadığı ve kalabalıklardan uzak kalmamız gereken bu günlerde kitaplarımız en yakın dostumuz, sırdaşımız olmaya devam ediyor. Özel Dünya Eğitim Kurumları olarak geçen yıldan bu yana yürüttüğümüz Her Ay Yeni Bir Kitap, Her Ay Yeni Bir Dünya etkinliğimizde bu ay bize yazarımız Gülşah Elikbank eşlik edecek. Yazarımızın Medusa'nın Pusulası ve Siyah Nefes isimli kitapları bizi alıp farklı dünyalara, farklı maceralara götürecek. Bir çırpıda okuyup bitirilebilecek türden bir kitap olan bu eserlerimizde çocuklarımız kendilerini adeta yeni bir maceranın içerisinde bulacaklar. Bu kitaplarımızın ayrı bir özelliği daha var. Çocuklarımız bu kitapları okuduktan sonra yazarımız ile online bir söyleşi yapma fırsatına sahip olacaklar. Böylelikle yazarımızın yazma serüvenine ortak olup kitapla ilgili merak ettikleri her şeyi yazarına sorabilecekler. Haydi o zaman macera başlasın. Keyifli okumalar diliyorum.